Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Merhaba de anneciğim.
Merhaba.
Arkadaşlar malum okul sezonu başlıyor. Ee, okul hazırlıklarına başladı herkes. Ee, biz de alacaklarımız var. Ee, aslında e, zaten kitapları okul, e, kaynak kitaplarımızı okul belirleyecek. Ona göre karar vereceğiz. Onun için bir kitap alışverişi olmayacak haliyle. E, defterlerimizi de zaten defterlerin ne alınacağı belli. E, az çok standart yani onlar. İşte matematik, e, Türkçe, yani temel dersler için alacağımız defterler belli. Ekstra defter isterlerse de zaten alışverişimizi yapacağız. O yüzden bugün e, Buse ile birlikte e, kurumsal marketleri gezmeye karar verdik. E, ürünler neler neler gelmiş. E, biliyorsunuz kurumsal marketler her yıl okul sezonunda cıvıl cıvıl oluyor. Biz de seviyoruz gezmeyi, alışveriş yapmayı. Yapmasak bile, bir şey almasak, ihtiyacımız olmasa bile gezmeyi çok seviyoruz. O yüzden bugün gezmeye karar verdik. İlk durağımız şokmarket. Şimdi Şok Market'e girip sizin için e, bu hafta okul sezonu için gelen ürünlerin fiyatlarını ve neler geldiğini e, tayin edeceğiz. Ve sizlere elimizden geldiğince e, bilgi vermeye çalışacağız. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Markete giriş yaptık. Burası bizim evimize yakın en büyük şokmarket. O yüzden burayı tercih ettik. Daha çok ürün çeşidi var çünkü. E, şimdi Buse ile hem ürünlere bakacağız, fiyatlarını söyleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Neler gelmiş onları göstereceğiz size. Hem de eksik olan bir şeylerimiz varsa o anda alacağız ve sepete koyacağız.
Evet.
E, şimdi alışverişe başlayabiliriz ve e, ürün tanıtma turuna başlayabiliriz arkadaşlar.
Evet. Buradan başlayabiliriz.
Görüşürüz. E, sıradan başlayalım, çok karışık olmasın. Burada tahta silgileri var. Biz kullanıyoruz evde. Buse'nin büyük bir tahtası var odasında. Çok da kullanışlı, güzel. Yıkıyoruz arada onları. Ee, içindeki mürekkeptekileri de hemen çıkıyor zaten. Tamamen bu renk olmasını bekleyemezsiniz zaten. Ee, ama olsun, yine de temiz oluyor. Fiyatı beş liraymış. Burada kurşun kalemler var. İki e, markanın. Şu e, üç doksan dokuz. Şu da dört doksan dokuz. Burada renkli kalemler var. Bunun fiyatını göremedik arkadaşlar. E, sekizli. Ne diyor, ne yazıyor burada? sıfır yedi milim. Ben üçlü kalem zannettim başta. Ama değilmiş.
Fiyatı görünmüyor.
Fiyatını göremedik ama burada beşli olanı var aynı kalemlerin. Beşli olan altı doksan dokuz.
Yani yedi lira.
Aynen. Bak bu kalemden bir tane kalmış Buse. Hatta iki tane kalmış. Biz daha önce almıştık. Çok güzel kullanışlı.
Evet, kullanalım.
Renkleri de çok canlı.
Güzel.
Ee, önemli hani kitap, e, deftere bir şey yazarken veya kitapta bir şey okurken önemli yerlerin altını geçmek, üstünü geçmek için, belirtmek için çok kullanışlı arkadaşlar. yirmi bir T L.
Veya başlık atmak için.
Evet, başlık atmak için de güzel.
Üstünü geçmek için biraz ince çünkü.
Evet, burada bir kalem seti var. Üçlü kalem seti. İçinde silgi, kalem ve ucu var. on dokuz doksan. Evet, bizim en çok sevdiğimiz, kullanmak istediğimiz, daha doğrusu kullanmak istediğimiz diyorum. Kullanmayı sevdiğimiz ve her e, markete, kırtasiye alışverişine çıktığımızda aldığımız kalem. Rotring kalem.
Burada silgi koymamışlar içine bu sefer. Geçen sefer silgi vardı ama olsun. Renkleri de var. Çok kullanışlı, kaliteli.
otuz lira.
Fiyatı da gerçekten uygun. otuz lira.
Burada da masa üstü böyle çöp kutuları var.
Evet.
Veya kalem kutular olarak da kullanılabilir.
Evet.
Çöp masaüstü yani.
Ya çok amaçlı bir kutu. Çöp kutusu olarak da kullanılabilir.
Evet.
Önemli eşyalarınızı da koyabilirsiniz. Önemli notlarınızı, silgi, kalem, açacak veya çöp kutusu olarak kullanılabilir.
Bence renkleri de çok güzel değil mi anne?
Evet, renkleri çok güzelmiş. Fosforlu renkleri var.
Yeşil, mavi, sarı.
Evet. Koyu mavi, yeşil, sarı ve pembe.
Şurada bir renk gördüm.
Aa, bir tane gri varmış ama kapağı yok maalesef.
Ama kapağı yok. Gri değil anne bu.
Griye benzettim bir anda.
Evet. Aa, burada var bir tane.
Hı, var mı?
Buldum. Evet.
Bence renkli bir şey al. Çünkü senin odan beyaz. Renkli bir şey daha güzel durur. Fosforlu yeşil veya sarı alabilirsin.
Hmm, olabilir.
Ya da pembe de güzel durur.
Bütün renkler zaten
Evet. Burada sunum dosyası. Ne diyorsunuz buna? Pardon ya. Sunum dosyası diyorum.
e, resim çantası.
Ha, resim çantası. Sunum dosyası nereden çıktı? <laughs> Resim çantası arkadaşlar. Buse daha önce almıştı, kullandı. Bir senedir de kullandı. Bizim de ihtiyacımız var. Alacağız zaten tekrardan. Fiyatına bakalım.
Anne.
Proje çantası diye geçiyormuş. on beş lira.
Gerçekten uygun fiyatlı.
Evet. Burada ayraç falan diyor ama maalesef ayraç göremedim ben.
Ay, kalemlerin rengi çok hoşuma gitti.
Evet.
Bu şekilde.
Kalem ucu, e, altmış, içinde altmış adet varmış. sıfır beş ve sıfır yedi var. altı doksan dokuz. Evet. Devam edelim anneciğim. Defterler var. Bakın gösterelim şöyle fiyatını.
Ben genelde spiralli tercih ediyorum.
seksen yaprak çizgili.
Çünkü koparması daha kolay oluyor.
Evet.
Bir ihtiyacım olduğu zaman bunlar bir süre sonra yanları çıktığı için kullanılamıyor.
Evet. Bitmiş zaten burada maalesef. O yüzden başka markete bakacağız haliyle.
Evet.
Bu defterler daha kullanışlı oluyor arkadaşlar.
Burada
Dediği gibi bu senin. Hı hı.
burada böyle kırmızı kalemler var. Dörtlü gerçekten ihtiyaç oluyor.
Dörtlü beş liraymış. Fiyatı da uygun.
Güzel bence, evet.
Burada çok güzel silgiler var. Silgi seti altılı meyve, meyveli var ve ee, toplu.
Spor.
Hani sportif e, tema yapmışlar.
Aynen. Güzel bayağı.
Evet. O da yedi doksan dokuzmuş. Burada şöyle bir kalem var. Kalem seti. Kurşun kalem. on dokuz doksan. Tükenmez kalem beş renk. Şundan bahsediyor herhalde.
Evet.
Çok güzelmiş renkleri. Bu da ne kadarmış? altı doksan dokuz yani yedi lira.
Gayet güzel bence.
Şunlar da aynı şekilde yedi liraymış. Kalem, e, pardon kalem diyorum, silgi.
Silgi.
Dörtlü silgi dört buçuk lira. Açacak, hazneli, büyük ve küçük açacak.
dört lira. üç doksan dokuz.
Yani büyük gözü var ve küçük gözü var. E, dört lira.
Burada Sharpie'ler var. Sharpie benim çok sevdiğim bir marka. Gayet güzel kalemleri, kaliteli.
Hmm, sevdin mi?
Evet, güzel bayağı.
Anladım.
Ne kadar? kırk lira. Bu dördü. Bu ne kadar? Sharpie
Arkadaşlar e, şunu da hatırlatmak istiyorum.
Bu da otuz lira.
Biz ne alacaklarımızı şu anda söylemiyoruz. Aldıklarımız için de ayrıyeten bir vlog çekeceğiz. Neler aldık sizlere e, onu e, çekim esnasında göstereceğiz.
Evet.
Sürpriz olsun size.
Evet.
Evet.
E, burada ben bunları da çok kullandım ve bunlar da çok güzel. Böyle fosforlu kalemler var.
Bunlar çok kullanışlı. Evet, ben de seviyorum.
Evet, ben de kullanıyorum bayağı. Renkleri de aşırı hoşuma gidiyor.
Hı hı. Ne kadarmış?
Güzel bayağı.
on iki lira.
On
Sharpie'lerin fiyatını söylemedik. otuz dokuz doksan.
kırk lira. Bunlar da otuz lira.
Evet, aynı şekilde.
Burada da böyle bir kalem gördüm.
Burada da jumbo keçeli olarak varmış. Keçeli kalem. kırk liraymış. Burada da yine üçlü kalemi bunlar. Evet, sıfır yedi ve renkli. Çok güzel renkleri de. on üç buçuk liraymış. Suluklar var. Lisanslı çelik matara. Erkek ve kız çocukları için. altmış dokuz doksan yani yetmiş lira.
Birazcık daha böyle küçük çocuklara hitap eden ama <laughs> suluklar.
Burada çok güzel çıt çıtlı dosyalar var. Çok kullanışlı. Her öğrencinin ihtiyacı olan dosyalar. Renkleri de çok güzelmiş. Ee, baskılı çıt çıtlı dosya altı lira.
Bence her öğrencinin ihtiyacı olan şey bu.
Evet, bu çok kullanışlı. Bizde de var.
Evet.
Hatta yine alacağız. Çok lazım oluyor çünkü. İçinde ataç, rap diye ve e, kıskaç var. Ne kadarmış? dokuz doksan. Zımba seti yanında zımbası ile birlikte on dokuz doksan. Burada başka bir rengi ve modeli de var. O da aynı şekilde. Evet.
Devam edelim. Burada e, kutulu jumbo keçeli var.
Ne kadar fiyatı?
yirmi lira. İçinde on iki renk var. Çok güzel.
Bence güzel.
Evet, bence de güzel.
Fiyatı yani kalitesini bilmiyoruz ama kullanmadık ama bunların çoğu da zaten birbirine yakın ya.
Fiyatına göre.
Sadece marka fark ediyor. Bir şey fark etmiyor arkadaşlar.
Aynen.
Yani burada çok güzel yirmi dört renk kuru boya var. İlkokul öğrencilerin çok ihtiyacı oluyor bunlara. Öğretmenlerin muhakkak isteyecektir. otuz lira. Yani yirmi dokuz doksan ben yuvarlıyorum direkt. Burada da jumbo e, kuru boya var. Aynı şekilde. Herhalde kuru boya. Yok, keçeli boyaymış pardon arkadaşlar. Bu da yirmi sekiz buçuk. Onluymuş. Burada pastel boyalar var.
Almayacağım bana.
İlkokul öğrencileri için. Çok, çok kullanışlı. Hatta üç yaş. Yani anaokulu öğrencileri de kullanabilir tabii ki. on iki renk on dört, on dört doksan dokuz. Gördüğünüz gibi. Burada not defterleri var.
Ajanda gibi.
Blok not. otuz lira. Renkleri de var. Çok güzel. Bakın renklerini göstereyim şöyle. Her renk var. Böyle lastikli. Evet, ayraçlı. Çok güzel. Burada tahta kalemleri var arkadaşlar. Bizim çok ihtiyacımız oluyor. Biz çok alıyoruz. Hatta bir öğretim yılı boyunca en çok aldığımız ürün diyebiliriz. Bu ise tahtada ders çalışırken kullanması çok e, iyi oluyor. on dokuz doksan. Tahtada ders çalışmayı seviyor Bursa tekrar yapmayı. Burada da bu şekilde var. O da dokuz doksanmış arkadaşlar.
Evet. Burada da ilkokul öğrencileri için küçük defterler var. Ama, e, telli değil, normal. Burada da dosyalık var. Çok güzel. Plastik magazinlikmiş. Ben dosyalık diyorum, her neyse. O ne acaba? Simli kalemli. Ha, bakın bunu göstermemişiz.
Evet.
Fark ettim şimdi.
Evet.
Çok güzel simli kalemler.
Ne kadarmış?
Biz muhakkak alacağız zaten. Fiyatı ne?
on dokuz buçuk. On dokuz buçuk.
on dokuz buçuk. Çok iyiymiş bence.
Çok güzel.
Çok güzel. Gerçekten renkleri de çok güzel.
Evet.
Bundan alalım hatta.
Evet alalım.
Bakın ipucu verdim bir tane. Evet. Burada bir tane pergel var. Ama set olarak değil herhalde. Göremedim.
Ben kutulu almıştım set olarak.
iki doksan dokuz. İnce uçlu jel kalemler varmış. on iki doksan dokuz. Burada da yine tahta kalemi galiba. Set ikili renkli. İçinde de ekstra yedek mürekkep koymuşlar. Bu da güzel olmuş bence. on altı doksan dokuz. Sayı seti diyor. Sayı seti ama sayı seti göremedim. Etiket desenli. Şu etiketlerden bahsediyor sanırım. beş doksan dokuz. Hatta şimdi şey etiketler çıkmış Buse. Gördüm mü bilmiyorum ama isim özel etiket yapıyorlar. Çok güzel.
Hmm.
Trendyol'da görmüştüm.
Ben hiç görmedim.
Oradan da sipariş verebiliriz hatta.
Olabilir.
Ama bunlar da güzelmiş. İlkokul çocukları için gayet uygun. Figürlü, hayvan figürleri var.
Dikkatini çekmeleri için.
Evet. Burada İngilizce eğitim alan öğrenciler için çok güzeldi. Neydi? Ne diyorlar buna? İngilizce kartlar.
Üçüncü sınıf. Üçüncü sınıf için arkadaşlar.
Evet. Üçüncü sınıf için doğru. İkinci sınıf da varmış. İngilizce üçüncü sınıf ve ikinci sınıf olmak üzere sınıf ayrımı da var. Bilginiz olsun. Bence çocukların pratik yapmaları için çok kullanışlı. Fiyatları da dokuz doksan dokuz. İkisi de aynı. Bu neymiş? Ritmik sayıların kartları. Aa, biz bunları hazırlamak için ne kadar uğraşmıştık. Şimdi kolaylık varmış ya.
Evet. Biz bunları hazırlamıştık tek tek.
Biz bu sene tek tek elimizle hazırlamıştık. Evet, çok kullanışlı bence. Bakın çarpım tablosu da var. Aynı şekilde kart, e, kart olarak. Çocuklar hem eğlenir hem öğrenir diye düşünüyorum. Burada da figürlü çok güzel bir okul seti var. Kalem seti var. Silgi, açacak ve kalem var içinde. Başka bir şey olduğunu. Bir de not defteri var, pardon. Şimdi fark ettim. Küçük not defteri bırakmışlar. Ödev defteri gibi. Bunun da fiyatı on iki doksan dokuz. Burada beyaz tutkal var. beş doksan dokuz. Bu neymiş? Bakın. E, üçlü e, bant var. yedi doksan dokuz fiyatı. Burada da aynı şekilde bantlık olarak, içinde set olarak var. beş doksan dokuz. Böyle daha kullanışlı oluyor. E, defter, kitap ciltlerken, katlarken uğraşmamız, e, uğraşmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Çok kullanışlı. Burada da e, görsel sanatlar dersinde kullanılan e, çok güzel pomponlar var. Bakın böyle. Genelde öğretmenler istiyor. Biz daha önce almıştık ama o zamanlar böyle marketlere gelmiyordu. Aramıştık bayağı. on iki doksan beşmiş.
Evet, bu neymiş Buse? Klasör herhalde bu.
Gibi bir şey.
Hala geliyor mu bunlar ya? <laughs> Resim defteri de var. Bakın burada resim defterini göstermedim.
Klasör kullanmıyoruz. Sunum dosyası kullanıyoruz genelde.
Çok güzel resim defterleri. İştahınız açılır bence resim yaparken. <laughs> Tabii ki Buse'ye biraz küçük o ilkokul öğrencileri için. E, otuz, yirmi beşe otuz beş santim spiralli karton kapak resim defteri.
İndirim.
dokuz doksan dokuz. Şunu göstermeyi unuttum arkadaşlar, pardon. A dört kağıdı. A dört kağıdı. E, bunlar her okul istiyor zaten. Fiyatı da seksen dokuz doksan. Kullanışlı.
Gerçekten fiyatı artmış biraz.
Evet. Hı hı. Eva kağıtları var. Yapışkanlı mı acaba? Pardon.
Galiba evet.
Keçe ve eva, eva kağıdı diyor. Keçe burada herhalde. Bu da mı keçe? Eva kağıdı.
Yok anne, bunlar şey değil.
Bunlar eva kağıdı. Yapışkanlı mı? Değil değil mi? Bakın bunlar çok kullanışlı. İçinde de birçok ana renk var zaten. Fiyatı da gayet uygun. dokuz doksan, dokuz doksan dokuz yani. on lira diyelim. İlkokul çantaları var zaten. Daha sonra ilkokul değil de anaokulu desek daha doğru olur.
Anaokul.
Çünkü ilkokul, e, kitaplarını ve defterlerini alabileceğini sanmıyorum. Fiyatları neymiş? E, doksan dokuz doksan dokuz yani yüz T L. Sırt çantası elli dokuz doksan, doksan dokuz. Ay bu ne, bu küsuratlar nedir ya?
<laughs>
altmış T L yazın gitsin işte. Enteresan bir şey.
Olsa nasıl öderdik?
Evet doğru. Lisans anaokulu çantası. Evet, çok güzel çantalar var. Yağmur geçirme açısından iyi bence, geçirmez.
Böyle postitler var.
Aa, bizim favorilerimizden birisi arkadaşlar.
Evet. Evde bir tane pakette duruyor hatta, çok seviyorum.
Birkaç tane alıyoruz biz her sene. Evet. Ne kadarmış onun fiyatı? Notluk.
Bunun fiyatı ne kadarmış? on üç lira.
Not kağıdı on üç T L, on üç T L. on üç lira diyeceğim.
on iki doksan dokuz.
on üç T L. Siz beni anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yapıştırıcı set. İki tane. Bir büyük bir küçük. Ee, ne, ne diyorlardı buna ya? Adını unuttum bir anda. <laughs> Pirit mi diyorlardı? Ne?
Pirit, evet evet. Tutkal diyorum ben de.
Yapıştırıcı pirit. Evet. İki tane de e, para bandı var içinde.
Burada beyaz tutkal var.
Onu göstermiştim fiyatını. Bu setin fiyatı dokuz doksan dokuz.
Bence gayet uygun.
Burada da büyük olarak üçlü olarak var. Stick yapıştırıcı da diyorlar, diyorlarmış. Bakın buraya baksaymışım daha kolay söyleyecekmişim. <laughs> on iki doksan dokuz. Evet. Bunu göstermiş. Beyaz tutkal burada da varmış herhalde.
Evet.
İlkokul, anaokulu ve ilkokul için bence figürlü yapmışlar böyle.
O da olabilir.
beş doksan dokuz, dokuz doksan dokuz bu setin fiyatı. Yapıştırıcı set. Sıvı yapıştırıcı arkadaşlar.
Bant var mesela.
Burada da aynı şekilde başka bir set var yine. Sıvı, pirit şeklinde ve iki tane, e, bant şeklinde dört lira. Beyaz kesici ne? Beyaz bant kesici. Bant kesiciymiş bu da. beş doksan dokuz. Burada gördüğünüz klasik yapıştırıcılar var.
Pilot kalemler var.
Pilot kalemlerin rengi var mı? Tek renk mi?
Tek renk var maalesef. Ama bana üçü de lazım. Biz şiir.
Yok artık, bir pilot kalem şimdi bu elli dokuz doksan mı?
Hayır canım. Aa, evet altmış lira.
Evet. Şok oldum şu anda gerçekten.
Ben on üç liraya almıştım.
Neymiş? Patafix. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İnanın bilmiyorum yani.
Sabitleyici bir şey herhalde bu ya. Tam anlayamadım ama.
Olabilir. Ben burada tam bir set buldum arkadaşlar.
İlgilenenler ve merak edenler için fiyatı da bu arkadaşlar.
Ben burada tam bir set buldum.
Oğulların... Aa, neymiş o? Evet, güzelmiş. Faber'in. Faber'in ürünleri zaten tartışılmaz biliyorsunuz.
kırk lira. on ikili boya kalemi.
Silgisi, kalem açacağı ve on ikili boya kalemi.
Hem de kırk lira.
Ne?
Gayet uygun.
Nerede gördün onu bakalım.
Burada gördüm.
Pastel boya on ikili. O bu pastel boyaların fiyatı otuz dokuz doksan.
Aa, sulu boya, kuru boya.
Sulu boya da aynı şekilde on ikili otuz dokuz doksan dokuz.
altmış lira.
Kuru boya seti de kırk dokuz doksan dokuz, yani elli T L arkadaşlar.
Aman elli lira.
Burada da Faber'in beşli, e, tükenmez kalem seti var.
Ben bunu da aldım, kullandım.
Bakın yirmi yedi doksan dokuz. Gerçekten kullanışlı.
Evet.
Seviyoruz renkli kalemleri biz çünkü. Buse de çok seviyor benim gibi. Ben de seviyorum.
Başlık kalemi olarak falan.
Evet. Burada da yine sulu boya seti. sekizde ve içine bir tane kurşun kalem koymuşlar. Set yapmışlar. on dört doksan dokuz fiyatı. Evet. Burada da sulu boya var. Ama bunlar kutuda değil. Neden olduğunu anlayamadım. Bu şekilde satılıyor sanırım. Kutulu göremedim çünkü. yirmi bir T L. Şöyle gösterelim. Faber'in yine. Burada kalemlikler var. Bunlar kalemlik sanırım. Ne kadarmış fiyatlarına bakalım. Kalem çantası lisanslı on sekiz T L. Desenli, desenli kalem çantası o da altı doksan dokuz. Burada yine genelde anaokulunda kullanılan, okul öncesi eğitimde kullanılan oyun hamurları. Faber'in yine çok kaliteli. kırk dokuz doksan dokuz. Pardon, kırk dört doksan dokuz, kırk dokuz diyorum. Yani kırk beş lira. Evet. Burayla bir işimiz yok. Şu anda kırtasiye ürünleri olduğu için.
Evet.
Bunları göstermemiştik sanırım ya. Pardon. Buraya geçmişiz direkt.
Gene sulu boya zaten.
on iki doksan dokuz. Şöyle bir modeli var. Bakın. Ama çıkmış içinden.
Ee, bu on beş lira.
Kullanılır. Evet.
Burada yazıyor arkadaşlar.
on dört doksan dokuz yani.
Böyle kalem kutuları var.
Bunlar kullanışlı mı? Kullandın mı sen hiç?
Ben hiç kullanmadım.
Kalem kutusu.
Ama fazla kullanışlı olduğunu düşünmüyorum.
Kalem kutuları daha iyi ya. Kalemlikler. Ama merak edenler için fiyatı yedi buçuk, yedi buçuk T L.
Evet evet güzel, bayağı ben kullanıyorum.
Evet. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bunu da göstereyim size. Bu da boyama önlüğü. Genelde ilkokul öğrencileri ve anaokulu öğrencileri için, okul öncesi eğitim için kullanışlı oluyor gerçekten. Üzerleri kirlenmiyor. Renkleri falan var burada. Fiyatı da on dokuz doksan dokuz, uygun bence. Burada sulu boya fırçası var dörtlü olarak. İnce uçlu, kalın uçlu diye. Geçişleri sağlamak için çok güzel gerçekten. Biz daha önce aldık ve kullandık. Hala da sağlam olanlar var aralarında. Çünkü çok boyama yaptığı için bu ise e, fiyatı da on dokuz doksan dokuz yine. Evet. Evet. Burada da e, Sulu boya kabları var arkadaşlar. İkili olarak. Çok güzel. Hani dökülmez. Etrafa sıçramaz. Çok iyi bence. Çok kullanışlı. Eskiden biz <laughs> su bardaklarında yapardık. Plastik kutularda yapardık. Yoğurt kovalarında falan küçük böyle. Ama bunlar çok güzel olmuş. Şimdi çocuklar çok şanslı gerçekten. Renkleri de var böyle. Fiyatı da göz-, tekrar göstereyim. altı doksan dokuz. Arkadaşlar bunu göstermemişim. Bakın biraz önce göstermiştim.
Ay çok tatlı.
Çok tatlı, evet. Gerçekten güzel. Cemre'yi saldık yanımızdan. Bizi rahat bırakmayacaktı yoksa anneannesine postaladık Cemre'yi. <laughs> Evet. Şimdi tekrar bakalım. Arkadaşlar bir şey göstermediğimizi fark ettik. Belki hani ihtiyacı olanlar olabilir. Tuval otuz beşe elli. otuz bir buçuk. Ee, görsel sanatlar dersinde muhakkak ihtiyacınız olacaktır. Ama tekli olarak herhalde fiyatı. Çünkü ikili yazmıyor. Bilginiz olsun. Sunum dosyasının güzel, <laughs> pardon. E, proje dosyası, proje çantası her neyse çok tatlı.
Resim çantası.
Arkasına bakmamıştım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada da kırmızı bir şölen. Pritt markasının biliyorsunuz en iyisi zaten o. Ee, şu şekilde yapıştırıcıları var. Stick yapıştırıcıları. Üçlü olarak yirmi dokuz doksan dokuzmuş. otuz T L yani. Pritt markasına ait on iki renk kuru boya. Fiyatını göremedim. Fiyatı yok burada. Böyle büyükleri var. Ee, yirmi bir doksan dokuz. Sulu boyaları var. on ikili olarak yirmi dört doksan dokuzmuş. Kuru boyası var. Jumbo kuru boya. Mum boyaymış pardon, kuru boya diyorum. Fiyatını göremedim ama ne kadarmış fiyatı yazmıyor. Biz soralım şimdi fiyatını biz. Şu an kasa çok kalabalık. Başka da kimse yok. Fiyatını soramadım ama çok pahalı olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Bir de Faber'in şöyle göstermiştim sanırım bunun fiyatını zaten. Orada ben Pritt markasına ait zannettim. Bir de Pritt markasına ait yine keçe kalemi var. Keçeli kalem var on ikili. yirmi dört doksan dokuz. Fiyatları gerçekten uygun. Ben bu kadar beklemiyordum yani. Bu sene bayağı bir millet kırtasiye ürünlerinden sıkıntı yaşayacak diye düşündüm ama fiyatlar uygun geldi bana, bilmiyorum. Sulu boyası var on ikili. on dokuz doksan dokuz. Evet, silgisi var. beş tane silgi var. on dört doksan dokuz. Şöyle dev bir Pritt var. on beş liraymış. Gerçekten uygun fiyatları. Evet arkadaşlar. üç artı iki, pardon, silginin fiyatıymış o, on beş lira yok. Pritt'in fiyatı değil bu. Dev Pritt'in fiyatı, e, yirmi altı doksan dokuz yani yirmi yedi T L. Yanlışlık olmasın. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şok turumuzu tamamladık. Ee, gelen bütün ürünleri gösterdik. Biten ürünler vardır muhakkak, bilmiyorum ama defterler bitmiş, telli defterler. Bizim de deftere ihtiyacımız vardı ama başka markete bakacağız. Elimizden geldiğince fiyatları size yansıtmaya çalıştık. Umarım size yardımcı olabilmişizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.